Yeter, bu ülkenin evlatları ölüyor. PKK terör örgütü annesinin karnındaki o bebesiyle o anneyi havaya uçururken ana dilde eğitim için mi yapıyor? Niçin yapıyor? Kafalarını kaldıramayan, sığınaklarından çıkamayan o Kandil'dekiler oturmuşlar peş peşe altılı masayla ilgileniyorlar. Kimin kalkmaması gerektiğini söylüyorlar. Beklentilerini ortaya koyuyorlar. Aynı dili onlar da yansıtıyor. Nedir o? Çırpınıyorlar. Siyasette bir nefes alanı açmak istiyorlar. Çünkü Mehmetçik canlarını okudu. Ahmet Türk çıkıp Kürt halkını tehdit ediyor. Yani bu iktidarı desteklerseniz ahlaksızsınız diyor. Senin haddine mi? Bu ülkenin, Türkiye'nin Kürdü senin gibi Amerikan emperyalizminin Kürdüne boyun eğmeyecek. Çanakkale ruhunu taşıyan Türkiye'nin Kürdü boyuna gelmeyecek. Dün de gelmedi, bugün de gelmeyecek. Dediniz mi biz CHP olarak sizin adresiniz biziz. HDP Terör örgütünün bir uzantısı.
Evet dedik.